Kaza olurdu, yol daracık olurdu. Virajlarda viraj alamayınca sebep kazalar ondan olurdu. Dereye uçardı arabalar.
Eskiden daha engebeli olduğu için trafik kazası fazla oluyordu.
Yollarımız çok zorlu bir yollardı. Dereye çok yakındı.
Dardı yollarımız. Araba geçitleri zor oluyordu.
Yol önceden alçaktaydı, yol dere seviyesindeydi. Şimdi yükseldi. Dere yükselmesinden de kurtulduk yani.
Yolun çok faydası vardır. Bilhassa yol mesafe daraldı. Çift şerit yola sahip olduk. Kazalar azaldı. Şimdi bu tüneller dolayısıyla 45 dakikaya da gidebiliyoruz o vite.
Bu yoldan Erzurum'a her yere gidilir yani da güzel, yol güzeldir yani. Uluslararası her yere gidebilir. Mesafe kısalaştı. 3 saatlik gittiğin yere 1 saatte gidebilirsin.
Yavan yokuş yaylamız var orada. Tünelden yarım saatte gidiyoruz. Eskiden bir saatten fazla sürüyordu.
Erzurum'a kadar giden yolda yaklaşık işte 2,5 saat sürüyordu. Artık 45 dakika gibi bir süreçte gidebiliyoruz. Bunun için bütün yetkililere, emek veren herkese çok çok teşekkür ediyoruz.